Kırıkkale Milli Eğitim Müdürlüğü olarak 6287 sayılı kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte halk dilinde 4+4+4 şeklinde dillendirilen ancak biz artık 12 yıllık zorunlu eğitim olarak söylediğimiz eğitime 2012-2013 eğitim öğretim yılında geçmiş olacağız. İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak hazırlıklarımız tamamdır. Hiçbir sıkıntımız şu an için yok. Özellikle derslik konusunda zaten problem olmayan bir ildik. Hem ilköğretim hem de lise ortaöğretim seviyesinde. Okullarımızda yaşayabileceğimiz en büyük sıkıntı sınıf öğretmenliği bazında ilk kademenin 5 yıldan 4 yıla indirilmesi nedeniyle bir öğretmen fazlalığı oluşabilecekti. Ancak okul müdürlerimizin gayretleriyle, okullarda yeni dersliklerin ihdas edilmesiyle bu sayıyı çok azlara indirdik. Örnek vermek gerekirse 96 tane sınıf öğretmenimiz fazla pozisyonda olacaktı. Ama bahsetmiş olduğum gayretler sayesinde şu anda 30 öğretmenimize kadar indirmiş durumdayız. Eğer bakanlığımız alan geçişlerine müsaade ederse bu fazlalığı da bu şekilde eriteceğimizi düşünüyorum. Eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte hiçbir öğretmenimizin mağdur olmadan her bir öğretmenimize bir sınıf vererek eğitim öğretimi başlamamız bizim için en büyük nimet olacaktır. Bunun yanında branşlarda il olarak zaten hiçbir sıkıntımız şu an için yok. Bunun üzerine bir de 125 tane branş öğretmeni ilimize gelmiş durumda, atanmış durumda. O öğretmenlerimizin de göreve başlamalarını bugün itibariyle yaptık. Yarın da onları çarşamba ve perşembe günleri hizmet içi eğitimi alacağız. Cuma günü de yine onların görev yerleriyle ilgili bilgiler verdikten sonra pazartesi günü hepsi, bütün arkadaşlarımız görev yerlerinde olacaklar. İlçelerimizde de aynı şekilde her türlü planlamamızı tamamladık 8 ilçemizde. Herhangi bir sıkıntımız yoktur ilçelerimizde. Görevlendirmelerimizi yarın itibariyle tamamlayacağız. İlçelerimizi de aynı şekilde tamamlayacağız. Eğitim öğretim yılı hiçbir şekilde sorun yaşanmaksızın tamamlanmış olacak. Özellikle 66-72 ay arasındaki çocuklarımızın başlamasıyla birlikte velilerimizin kafasında bazı düşünceler oluştu, olumsuz düşünceler. Acaba çocuğum işte rahat tuvalete gidebilecek mi? Veyahut da sıralar uygun mu şeklinde. Bundan endişe etmesinler. Zaten okullarımızda 69 aylık, 68 aylık öğrencilerimiz bizim vardı. Bu Zorunlu hale dönüştüğü için belki bu sıkıntılar baş gösterdi. Velilerimizin de içi lütfen rahat, rahat olsun. Onlar da bu sıkıntıyı yaşamasınlar. Bizler süreç içerisinde problemi yaşayan öğrencilerimizin yanında olacağız. Hiçbir şekilde onları yalnız bırakmayacağız. Rehberlik servisimiz, okuldaki idarecilerimiz, bizler gerektiğinde her türlü kolaylığı gösterip öğrencilerimizin bu süreci rahat bir şekilde atlatmalarına yardımcı olacağız. Bu yönüyle de velilerimiz rahat olsunlar. Problem yaşadıkları zaman lütfen bize gelsinler. Kapımız onlara her zaman açık. Hiçbir şekilde ulaşamama durumu olmaz. Her türlü sorunlarında müdür yardımcılarına, şube müdürlerine, çözülememesi durumunda bana gelmelerini özellikle ben istirham ediyorum. Zaten bu dönüşümlerde ben basına da teşekkür etmek istiyorum. Gerek bu konuların duyurulmasında, gerek planlamaların devamında da bize destek verdiler. Sayın Valimiz de bize hep destek verdi, yanımızda oldu. İnşallah bu süreci, karşılaşabilecek sorunları birlikte atlatacağız diyorum. 2012-2013 eğitim öğretim yılı tüm velilere, öğrencilerimize, öğretmenlerimize, idarecilerimize ve tüm Kırıkkale halkına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazasız belasız bir eğitim öğretim dönemi yaşarız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.